Önceki maçtan sonra
Yağmurlu bir günde
olacak iş değil. Önceki...
sevmiş.
<laughs> Ya sus be. Önceki maçtan sonra kondisyonum yeter mi bilmiyorum bu maça.
Üstünde çubuklu formalar vardı.
Vallahi billahi ya.
Kardeşim, kaleciliğimin değerini bilmiyorsunuz. Allah.
Aynen öyle.
İnanılmaz.
Aman. Ne oluyor orada?
Oh.
Pustan göremiyorum topu.
Attım.
Bu kadar.
Bu iş bu kadar.
Adam golcü.
Avcıyım ya. Kokluyorum.
Öyle. Süslü de vurmuyor. Bam diye vuruyor.
Gerek yok ya. Zıbam diye geçireceksin. Ya bu splash var ya. Onun zıbımını yapmaları lazım aslında. Oh. İçeri be. Ama.
Lembrak.
Boğduk boğduk.
Lan bu nasıl çıktı? Bunu neresiyle tuttu adam?
Bir şey diyeyim mi? Topu sektirse ben de oradayım ya.
Bana vurma be.
Ben ileride pivot forvet.
Bana vurma be.
İzlemek istiyorum bu sahneyi.
Bak bak kifayetsiz ya.
Bakalım.
Ah.
Ya bana bir dokundu burada.
Aa, adamın adamın götünü ellemiş.
İşte onu elleyince hem o bozuldu hem ben.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
<laughs> Allah Allah.
Çık önümden be. İçeri içeri içeri. Eyvah çocuklar, eyvah çocuklar.
Kardeşim biraz cahil.
Ya altına gireceğim topun. Bak.
Lan gol yapacaktım, patlattı adam beni. Aa.
Bak iyi orta gol getirir.
Olmadı galiba.
Bir daha.
Kardeşim giderken bütün boostları topladın. Geriden gelemedik.
Ben öyleyim.
Allah Allah Allah. Yap ortanı be.
Ben Baltazar gibi oynuyorum bu oyunu.
Lan lan Allah korudu.
O, <laughs> korudu
Korumaz. Ah!
Ay!
korudu. Korudu korudu.
<laughs> İnanılmaz.
Allah'ım çok teşekkürler, amin.
Korumuş korumuş.
Lan.
Bırak. Oh. Oh.
Ol be.
Oh.
Bir daha çevirdim be. Ah.
Gidin gidin gidin. Yaptın onu. Oh.
Yok kanka, çok yakın.
Aha.
Aman. Gol olsun.
Aa, bitti bu iş.
<laughs>
Hak ettiğimiz, hak ettiğimiz galibiyet.
Bitti bu iş. Bitti bu iş.
Gole bak gole. Hesapladığım gibi.
<laughs>
Aa.
Eee, nasıl sattı lavuk ya?
Biraz da futbol şansı. Rocket League tanrıları bizim yanımızda.
Doğru. Vallahi billahi.
Allah'ım çok teşekkürler, amin.
Pembiş arabam çok iyi be.
Galibiyet serimize devam ediyor muyuz?
Şimdi.
Tam şu anda. Bu tozlu sahada.
Takım oyunu hadi bakalım.
Hayır. Aha gol.
Hayır. Oh.
Ah mı?
Dokunmasa.
İşte geliyor. Özel ha... Bunun arabası, araban ne biçim ötüyor lan senin? Gol olur bu.
Bu kadar. Bu kadar.
O ne yapıyor? Bir bakayım ona.
Çarpıştılar orada.
Yok be kaledeki.
Tamam da bu vuracak yani.
<laughs>
Buna, buna vuracaksın kardeşim.
Oo!
Buna da vuramıyorsan
Bu arkadaşta astigmat var galiba.
Uh.
şeyden dolayı da olabilir. Senin araban epilepsisini azdırmış olabilir.
Ah, aynen. Gözleri kamıştı.
Gözlerim kamıştı.
Biraz biraz öne zıplamışın gibi.
Ya.
Gözlerim kamıştı, sorry.
Allah Allah.
Gözlerim kamıştı. At topu ileriye, gol yapayım. Eyvah eyvah.
Oğlum.
İlerisi zar zor çıkarttık be. Eyvah.
Eyvah eyvah. Eyvah. Vurayım şu topa be. Gitsin artık.
Yapmayın. Yapmayın çocuklar.
İşte geliyor. Özel harekat.
Tutma be.
İyi deneme, iyi deneme. İyi deneme. Ya bu Uğur'un arabası böyle parlak parlak ötüyor. Çok uyuz oldum.
Kardeşim benim arabamla ilgileneceğine topla ilgilensen.
He he. He, bak şurada topa vuramayan sensin.
Ah.
Tamam mı bir kere?
Yo.
Evet.
Hayır.
Aldım kaydı. Editör değil mi?
Al. <chuckles> Bırak be.
<laughs>
Bıraktım.
Ah.
Editör değil miyim?
Ya seni.
Bak neler yapıyorum. Vur şu topa be. İyi vurdun. Gol olur bu.
Uf.
Gel sevinelim. Şu köşede sevinelim.
Hangi köşe? Ne bulamadım sizi.
Abi, abi burada ben bu oyunda gol sevinci yapmak istiyorum.
İyi gol be. Bu Bülent Korkmaz'ın Antalyaspor'a attığı gol değil mi ya?
<laughs>
Bunu koy.
Böyle Fall Guys'ta el falan sallayabiliyoruz ya. Bunda da böyle arabalarla bir şey yapalım.
Bülent'in golünü koy buraya.
Koyarım.
Bülent.
Amcaoğlu ya.
Aynısından vur be.
Bus, boost'u alamadık.
Eee, ah.
Sen ne dedin? Bülent Korkmaz'ın kime attığı gol dedin?
Antalya değil mi? Antep miydi?
Ee, Diyarbakır.
Yo.
Bülent kaleyi düşündü ve gol! Yok böyle bir gol! Gol, gol, gol! Bülent sahalarda ender görülen bir gole imzasını atıyor.
Aha.
Çok iyi. Çok iyi be.
Sezdim. Sezdim ama sezdim. Bak şu vuramadığını anlayınca öteki de kaleye dönüyordu.
Sezik be. Doğru.
Gol.
Aradan sızdım.
Mükemmel.
Devam be.
Hoca bitir.
Hayır hayır. beş altı tane atacağız bunlara.
U.
Hırslandım be.
Çıktım ileri. Yap içeri.
<laughs> Nasıl ya? Nasıl yapabilirim ona? Çok iyi.
Çok iyi. Hadi bir daha. Aman.
Çok iyi be.
Ah!
Ne oldu?
Ah! Ah!
Karanlık.
Ah! Çıkardılar.
Lan gir.
A! Oğlum arabam ter. A!
İyi deneme, iyi deneme. İyi deneme.
Aman.
Çok tepemde kaldı.
Aman. Aman.
Eyvah eyvah.
Aman. Aman.
Eyvah eyvah.
Aman. Aman. Aman.
Ih.
Oh.
Geçin ortaya. Nereden geldim bu oğlum?
Uh. Ah.
Aman.
Şunu kaleye bir atabilseydim ben. Bu adam hiddetli vuruyor onlara.
Ben daha düşüyorum, havadayım.
İyi top be. Ah.
Ya. Biraz sorry sorry sorry. Döndüm.
Pozisyon alın, pozisyon alın.
Döndüm geriye.
Allah. Dur şunu bir patlatayım.
Hoca bitir tamam. Atamıyoruz. Attık.
Attık.
A F K kaldı adam.
Attık.
Bana ne?
Doğru.
Kazandık.
Öyle deme.
Daha hiçbir şey bitmedi.
Bitti bitti.
Öyle deme.
Bitti bitti. Tamam.
Hadi o da olur.
Ben abicim gidiyorum. Alt F dört. Daha fazla bu oyunu oynamam.
<laughs> İnanılmaz ya.
<chuckles>